Evet arkadaşlar. Paletli soba nasıl yanar şu anda onu göstereceğiz. Hakan kardeşimiz
Hakan yeter la, yeter la.
Ha baba.
dolduruyor.
Boşu boşuna yanacak la, yeter la.
Yansın baba, otur iste burada otur. Orada otursan burada otursun, sıkıntı yok.
Hakan, burayı doldurdum, kaç saat gider?
Yani iki iki buçuk saat falan en fazla.
Evet. Bunu kaldırıyorsun.
Normalde kalkmıyor da ben mecburiyetten kaldırıyorum. Yakıtımız yok, şeyimiz yok, yak yakacağımız yok.
Hmm.
Tamam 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 Hakan, tamam tamam tamam.
Korkma baba, korkma.
Tamam tamam Hakan, çok güzel bir kolonya, onu dökme la.
Benzin mi kolonya mı Hakan?
Kolonya.
Aslında çakmaklı şeyi var onun.
He.
Tüpü var da.
Çakmağı var.
Tüpü var da.
Gel gel içeri gel. İçeri gel.
Kaç getir, çağırma çağırma gel. Onu da amına senin de.
Evet.
Al.
Paletler oraya düşüyor yandıkça.
Evet.
Borumuzu takıyoruz.
Tamam.
Onu taktı mı
Bitti.
daha iyi çekiyor. Kapağını kapat.